Hepinize merhaba dostlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Car Dealership Simulator bölüm sanıyorum artık 6'lara falan gitmiş olmamız gerekiyor. 5 değildir, 6 diye hatırlıyorum. 5'te de sorun yok. Hemencik peşinin bu arada seri takip eden çok güzel insanlar var. Onlar beğenirse harika olur. Takip edin herkes aslında yani. Kanalda abone olursanız süper olur. Bugünün konusuna gelirsek, hala güncellemede devam ediyoruz. Yeni güncelleme gelene kadar en azından bugün o lüks otomobil pazarından birazcık otomobil almaya çalışalım. Oradan gelen kazançlarla beraber de dükkanımızı geliştirmeyi amaçlayacağız. Haberiniz olsun. Bölümün kısaca özeti bu şekilde olacak. Hemen vakit kaybetmeden lüks otomobil pazarına gidelim. 5,5 milyona da artık bir şeyler alabiliriz diye umut ediyorum. Gitgide düşüyor fiyatlar. <laughs> Her geldiğimde farklı fiyat var. Farklı modeller, farklı yıllara ait. 4 milyona bunu alabiliyormuşuz. M paket. Fena değil. Zaten anca bunu alırız herhalde. Daha iyisi olmaz. Burada mavi renklisi 3,5 var. Motor durumu 85 ama. Bu arada artık yankı da gitmiştir odamda. Bu da 84'müş ya. Çok kötü. Bana 90 üstü bir şey verin ya. Bu 80'ler falan kesmiyor. O Audi'yi de alamam. Bu Mercedes de muhtemelen yine 10 milyon, 7 milyonmuş bu da. Hadi mecbur bir tane alalım. Motor durumlar kötüymüş. Ya da eve gidip tekrar gelsem de olur. Ama satabilirim ya. Az kar koyarım ama satarım yani. Burada indirim kovalayamıyoruz ne yazık ki. Aldım 3-402 milyon da cebimde kar. 1 milyon kar koyabilirim diye düşünüyorum. Daha fazlası olur mu bilmiyorum. Araç pazarına gitsem mi? Dur şunu bir deneyeyim. Şimdi hatta 1,5 milyonu bir deneyeyim. Yani direkt 5 milyon diyeyim. Çok pahalı dedi. Tamam. 4.800. 3 milyon 850 bine anca koyabildim dostlar. Aşağı ine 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 en sonunda burada anlaştık. Çok kötü ya. 400 bin kar falan var. Yani kötü değil tabi de. İki Mercedes kadar para kazanıyorsunuz yine her türlü ama. Ne bileyim ben direkt şey düşündüm yani. Lüks olduğu için direkt 1 milyonlar görebiliriz diye planlamıştım kafamda. Öyle olmuyormuş. Şunu açalım artık dükkanı. Yemek falan yapalım yavaştan. Tostlar ve çayları biriktirmeye başlayalım çünkü gelen gidenimiz olur. Şu çöpe atalım. 2 tane BMW var bak. Bir benim. <laughs> Benim M değil tabi, düz olan paket. Bakayım ne kadar zamanda müşteri gelecek. Hızlı mı gelir, yavaş mı gelir? Duruma göre göreceğiz artık. Durumu kötü olduğu için birazcık yani bugün satmayabiliriz gibi bir şey var içimde. Bir his var ama belli de olmaz. Hadi Passat alalım. Highline. Lassat 94 olur. 707 diyor. Ablacığım bir 650 olur. Hadi 680 öldürmeyeyim sonra. Ağlıyorlar. Çok öldürmeyelim fiyatı. Passat'ımızı aldık. 1400 var hala da. Ticari var bir tane. Kaşkay'ımız var. Benim sevdiğim Corolla var. Corolla %95. Üf, bayılırım. Abi 700 olur mu?
Ne dersin? Olur dedi. Vallahi senden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. 755 bin de cebime kaldı. Bütün 3 aracı da satayım. 2 tane lükse geçebilelim böylece. Yoksa boş boş ona müşteri gelmeyince oturuyorum yani. Öylece hiçbir şey yapmadan. Şunu bir yıkayayım. Hatta şey açtım yani artık yıkama araç gelsin o müşteri diye. Bak 900 bin koyuyor bak. Gitti. Tak. Corolla abi. Corolla candır ya. Buna da ne yapalım? 780 ise 880 deneyeyim mi? Çok pahalı. 850. Hasar var. Yoksa motor durum falan fena değil de. Yine Passat'larda belki 200 bin kar marjı olmayabilir. 10.000 TL harcadım şu anda. Ve hala çıkmadı yani. Kazansam ne olur diyorum şu anda. Ama bundan önce oynadığımda yani size çaktırmadan oynadığımda kazandım. Dördüncü kerede falan kazandım yani. 6000 TL kazanç sağlamış oluyorum böylece. Bence ikinci oyunun dengesi hala fena değil gibi geldi bana. Denemeye devam etmek gerekiyor. Bakayım bunda kaçta tutturacağım. Tabi bu şans işi yani. Hemen tutturabilirsiniz, tutturamayabilirsiniz. Belli olmuyor o işler. Abicim hoş geldin. Passat gitti. <laughs> Aşiret paket gitti. Abicim şu BMW'yi al da zengin yap beni. Brabus gibi. Oo. Jantlar Brabus'un jantlarına benzettim ya. Güzel. Bir lüks otomobil pazarına daha gidebilirim bence şu an. Hazır 5.5'um var. Aynı arabadan bir tane daha alalım. Geliyorum hemencik. Corolla'm satılmadı ya enteresan bir şekilde. Normalde hızlı giderdi. Sağlıklı motorlusunu istiyorum. Niye hep mavi? Eskiden farklı renkler oluyordu ya. 90. Sana bakalım. 89. Allah Allah. Neyse seni gel alalım. 3600. Buna ne kadar kar koyabileceğim? Bakacağım. 500 bin koyabilir miyim? İşe git. Dükkanda kapalı. Hemen önce 1 milyon deniyorum. 4,5 diyeyim hatta. Çok pahalı. Tamam 4200. Tamam 4200 koyabildim. O da çok değil. 500 küsür bin mi yapıyor? Aynen 600 binin altında kalıyor rakam. Huhu. <laughs> Bir kere kazanıp çıkacaksın abi. Sonra tekrar dolanıp dolanıp geleceksin. Böyle oluyor sanıyorum. Dördüncü deneyişimde 4 kere oynuyorum. Maksimum bir demedin 5 kere oynuyorum. Tutturuyorum yani. 7. 7'de tutturdum bu sefer. Hoş geldin abicim. Yine BMW'ye mi? Ah, Toyota'ya gelmiş. Teh. Neyse tamam. Yine aksiyona geçtik. Yine oyun.
5 ve 12. 8, 14. 7 ile 19. Hadi basabil. 17 ile 4. 11 ile 5. Hadi oldu de. Bu arada bu aracı satayım hemen sahibinden .com'dan, alıcısından .com'dan. Çok pahalı bir şeyler de sipariş verelim. Artık hem lüks hem oradan bir şeyler alabilirim. Yakışır, yakışır. Yakışır. Hadi bakayım. 7 milyon civarında param var. Hemen bir şans oyunu. Hemen üstüne. Olmazsa olmazımız. 7 ve 18. Teşekkür ediyorum. Şunu bir 7 milyon yapalım be. <laughs> Tekte aldım. Güzel. Tamam. Şimdi satmak için al diyoruz. Volkswagen Passat. Başka araba yok mu abi? Bu arabaları kendimiz için aldıktan sonra ne olacak? Hadi diyelim bundan sonra Passat aldım. BMW de gitti elimden. Sonrası yok sanıyorum. Liste yenilenmedi kendim için de. Anca buradan yenileyeceğiz. Ya buradakiler değişiyor diyeyim. İkinci sayfada ne var? En pahalı araba yine BMW ve Passat gibi gözüküyor. Neymiş? Burada motor durum gözükmüyor ama sanıyorum değil mi? Çağırdıktan sonra öğreneceğiz. 177.000 kilometrede. Ordu'dan gelecekmiş. 1 milyon 200 civarında fiyatı var. 2017 kasa BMW. 2017 kasal yine bu da BMW'ymiş ki ben bunu Lastat sanıyordum ya. Lastat değilmiş. Biri 1 200. Acil diyor bir de bak. Sivas. Hocam gel. Getir şu Lastat'ı ya. Şu Lastat'ı bir getir bir bakalım. Neymiş o Lastat'ın? Ben hatta gideyim direkt lüks otomobile gidelim. 7 milyona araba alayım. O köydeki arsanın Allah razı olsun ama çok çok ucuz değil mi o arsa fiyatı? Üf geldi hemen geldi hocam. Sivas'tan bu kadar hızlı nasıl geldin ya? Dükkan açmadım diye bunu da şey yapamıyorum bak. Etkileşime sokamıyorum. Açıyorum hadi. Şuraya bir güvenlik lazım ya kapıya. Ne kardeşim ya, her şey biz mi açacağız? Selamünaleyküm dayı. Boya kontrolü 81 diyor motor durumu ama çok kötü be. Çok kötüsün abi sen. Yani bu kadar da motor durumu olmaz. 80'lerde biliyorsunuz ya 3 gün uğraştırıyor bu tarz motor durumlar. Uğraşmasını da geçtim, bir şey kaybetmiyoruz da uğraşınca. Satması ve koyduğunuz kar marjı işte zorluyor. Tam herhalde her şey. Araç temiz. Kilometresi en işte. En son ne olur abim? En son. Son fiyatını ver bana. En son milyon 50 der misin?
Fiyatı çok öldürdüm. 1.100.000. Bu kadar da indirimimiz olsun ama yani. Doğru yazdım değil mi? İyi tamam dedi. Al dedi 1.100.000'e. İyi aldım hadi. Allah razı olsun. Hala da lüks bir şeyler alabiliyorum. Sıkıntı yok. Şimdi bunu 1.5'a koyamam. Muhtemelen 1.350.000'yi deneyeyim. Oğlum nasip eder mi be? <laughs> Nasip eder mi böyle bir şey alıp satmamız? Elbet o gün gelecek. 4.5. Motor durumu 91 çok kötü ya. Bana kalsa hiç almayacağım da bu ne abi? Bu BMW'yi ne yapıyorlar? Yok mu şöyle adam gibi motor durumu olanı? 94'ler, 93'ler, 95'ler nerede kaldı onlar ya? Al 4.5 milyon gidiyorum. Hala fakir gibi anca bu arabayı alabiliyorum. Gün bitmeden kimler bitermiş burada? Gel bakalım gel. Tamam güzel. Bir yaklaşık 7 küsür milyonum olacak herhalde. Hatta 8 küsür milyonum. Güzel. Ama kar dediğim gibi yani çok koyamadık. 8.5 en son 7'ler vardı sanıyorum elimde. Bakalım şimdi bu fiyata direkt adam gibi bir tane lüks otomobil almaya çalışacağım. Jeep'lerden mümkünse. Bunu alamayız. Bu 10 milyonluk dedim. Fiyatına bakayım. Yo, bunu alabiliyorum aslında. GT3 alabiliyorum. Tamam, seçenek olarak bulunsun. Bunları zaten aldık, biliyoruz. Bunlara bakayım. Bunlar 10 milyon ve üstü. 12 milyon. Uf, 97 ya. Duruma bak. Çok güzel. Tamam, bu Mercedes'i biz alalım. Bu çok güzel görünüyor. Şuradan şöyle dışarıdan. Ekmek bana alın. <laughs> Alıyor mu lan? Ver şu aracı. Ne ekmek banacağım. O kadar da değil. Ama buna ekmek banacağız. Öf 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 öf. Hocam sana şimdi ne koyuyoruz biz? 9'u deneyeyim mi? İyice bokunu çıkar. <laughs> 95 durumda yani. 8 700. Of. Of of of. Of anam of. Yani 2 milyon civarında mı koymuş oldum şu an? Tam takip edemedim orada da. Hadi bakayım. Böyle bir aracımız da var artık. Dur dükkanı açayım. Bakayım kim gelecek alacak. Sonra dükkanı da geliştirelim yavaştan. Şu anlık öyle çok bir önemi yok da. En azından şey başarını almak istiyorum. Dükkanı 8. Lan araba durdu sandım. Ne oluyor dedim. 8 arabalık park açarsanız ve 8'de 8'de doldurursanız içini başarım alıyorsunuz yani. 8 araba satarsanız aynı anda sanıyorum. <laughs> Hemen vakit kaybetmedi. Hoş geldin ablacığım. Bir kere daha lüks otomobil mağazasına gidebiliyor muyum acaba?
Uuu, nice. Tamam, 8 milyonun üstündeydi. Yaklaşık ne kadar oluyor? 1.7. 1.7 aynen. 1.7 milyon falan kar koymuşuz. Çok güzel. Direkt 10 milyonluk arabalar alabiliriz demek oluyor bu. Çok güzel gidiyormuş ha. Motor durumun böyle olması çok çok önemli. Bak 96 misal. Bunları yine alamayız muhtemelen. Yok. Belki uyguna gelir mi falan diyorum da. Ay azıcıkla kaçırıyoruz ya. Şuraya bak, 200 bin dolarla falan kaçırıyoruz. Hocam bir indirim indirim ya. Bak sürekli geliyorum ben. Sizin boylarınız niye kısa ya çekyata göre? <laughs> Şuraya bak, herkes sanki 1.35. Çekyatlar kocaman, ben de 1.70 falanım. Oo. Yani hasarı çokmuş ama motor sağlık durumu iyi. Manuel mi? Kilometresi de 70.000. Bakalım bunda aynı karı koyabilecek miyiz? 9.400 diyorum direkt. 7.400'den ve koyabiliyorum. Tamam, 2 milyon hiç problem değil diyor. Lan hemen geliyor. Ne oluyor? Aynı ablam geliyor bir de. Tam bilgisayarın başına geçtim dedim, biraz şans oyunu oynayayım, hemen geldi. Lan çok sevdim ben bu arabayı. Alıcısı bol. 12 milyon. Bir tane daha, gerçi daha iyisini alabiliyoruz şimdi. Tamam. Şimdi o SUV'ları alabiliyoruz. Aslında seni de alabiliyoruz. 12 288. <sighs> Motor durumuna bakacağım tamamen. 94 seni alamıyorum zaten. Elendik. 11 900 seni alabiliyorum. Gel. Gel canım benim. Seni de göreyim. Bunlar artık 4 milyon deneyeceğim. Olur olmaz bilmiyorum. İşe git. Ben kafam karıştı. Muhtemelen olmaz. 12 milyon desek 15 düz 16'yı bir deneyeyim. Denemeden bilemeyiz. 15'e koyabiliyorum. Tamam, 3 milyon kar var bunda. Her bu arabayı sattıkça zaten garajı bayağı hızlandıracağız, iyileştireceğiz, değiştireceğiz. Sonra aynı anda bu böyle arabalardan 2-3 tane almamız lazım. Şimdi kime ne ya değil. Dükkan. <clears throat> İlk yükseltmemiz 2 park getiriyormuş. İkinci de 3 park daha geliyor. Yani 8'li yapmak için benim yaklaşık 5 milyon doları 4 milyon 800 bin TL'ye ihtiyacım var. Sonraki 7,5, sonraki 12 milyon. Yani para kazanıyoruz ama harcayacak yerimiz de epey var. O yüzden çok da üzülmüyorum gidişattan. Hemen, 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 hemen teşekkür ediyorum. 15. Şimdi 2 tane lüks otomobil alabilir miyim? Bir BMW alsam, bir de Mercedes alabilsem olur mu? Bir bakayım onu. 2 tane alabilirsem süper olur. Ondan sonra artık garajı yavaştan upgrade edebilirim. Ya da bir tane bundan deneyebilirim. 2 onu yapmak yerine. 14 427. Motor durumu 95. 610 beygir, 25.000 kilometrede kendisi. Haydi gel bebeğim gel. 800.000 TL param kaldı.
Bunlar da artık 4 milyon rahat vardır yani. Şimdi iki araç yerine bunda 3 araç, yani iki araçla uğraşmak yerine bir araçtan 4 milyon da kazanılabilir gibi. Şimdi 15 milyon civarında desek bunu direkt 20'ye dayayabilir miyim? Olmadı. 18 milyon. 18 milyon yapabildim. Yani 3 milyon 600 gibi bir kar oluyor sanıyorum. Bu durumda. Yine fena değil. 4 milyon olmasın, 3 milyon olsun. Hiçbir şey olmaz. Ulan hemen geliyor ya. Bu ne abi, bu lüks otomobillerdeki merak ne bu insanlarda? Baksana hemen geldi almaya. Şuraya bak. Daha bir SS alamadım abicim ya. Gittin hemen alıyorsun. Bak direkt alıcılı. Bu arabayı alıyorsunuz, alıcısı hazır. Siz düşün yani gerisini. Abim diyor ki abime de yakışıyor be. Şuraya bak yan yana. <laughs> Abi sana yakışıyor harbiden. Her araca uyuyorsun ha. <laughs> Ay güzel. 18 milyon. Şimdi rahatlıkla iki tane lüks otomobil alabiliriz demek oluyor bu. Biri kesin bu olsun. Motor durumuna bakarak tabii fiyatı çok güzel. 93'e göre. Aldım. Rengi de güzeldi. Diğer seni alabilir miyim? 7 milyon civarında param var da seni alamıyorum. BMW de çok alma taraftarı değilim. Bunları alabilir miyim? Çünkü çok gitmiyor ya, bilmiyorum. Bunun motor durumu iyiymiş bak. Bunu alabilirim. Şu Jeep'ler denesem. Bunlarda da yani bazen Audi'den bile daha pahalı gözüküyor fiyatlar. Anlamıyorum niye böyle oluyor. 97, öbürü 98'di. Hem öbürünün rengini de merak ediyorum. 96'ymış. Ha. Tamam, sırf motor durumundan dolayı bunu almak zorundayım. Yani %1 arasında fark olmaz da ama bunda çarpma şeyde hasar da varmış. 16'yı deneyeyim. Motor durumda tamam. 15 500 olmuyor. 15 200 15 15 de olmadı. Çünkü niye? Çünkü 93 95'in 6 diye mi acaba? Anca 14 milyon 700 bine koyabildim bunu. Sen de ama düzgün bir şeyler yaparız artık. Ne yapalım? 5.5 olur. 5.5'tan fazlası olması lazım. 6 olur mu? Motor durumun çok iyi çünkü. 5800. Tamam, 5650'ye koydum gitti. Ben BMW'ci diyorum bu ablama. Ateş ateş. Doğru tahmin ettik. Güle güle. Çünkü abi abim almaya gelecek bak. Audi'nin sahibi belli. Bizim o karizma abimin bu. <laughs> Rengine bak be. Çok güzel. Beklemediğim biri geldi.
Olur, fark etmez. Müşteri ayırmayız. Tamam, 22 milyonum var. Şimdi 2 tane lüks otomobili her türlü alabiliyorum. 3 tane lüks otomobili alıp garajı öyle mi geliştirsem bir deneyeyim şansımı. Yapabiliyor muyum? Şimdi bunun en pahalısını almak... Uf, motordur da çok güzel be abim. Ama 3 alacaksam onu almamam lazım. Bunun da durumu güzel. Bunu aldık. Bunu bir sabitleyelim şuraya. 15 milyon kaldı. Bir tane Audi alabiliyorum. 15 milyona 7 milyondan 2 tane araç alamam. Şunlar belki alınabilir, bu ikisi. Şu an bunda çok daha fazla kar koyarım. Buna göre, ama bunu almam lazım. Seni almam gerekiyor abim, gel. Kaldı 3300. Üçüncü arabayı da alamıyorum. Ne yazık ki. Audi'cim kusura bakma. Şimdi Audi'de ortalama 3 milyon civarında para koyabiliyordum ben. Motor durumuna bakarak ikisi de simsiyah. Bunda ne yapabilirim? Bunu da 15 milyon diyebilir miyim misal? Diyemem. 14,5. 14,5 diyebildim abi. Neredeyse 3 milyon yani. 2,5 koyabildim. Fiyata bakıyor birazcık daha. Bu zaten ekmek arası gibi gidiyor. 8 milyon desek 10 milyon çok olur. 9,5 yine çok olur. Ama koydum. 10 da deneyebilirmişim ya. 2 tane bunu almak daha mantıklı bir tane Audi almak yerine. Bundan sonra garajı geliştiriyorum artık. O kadar da araba sattım. Niye vergisi daha az geldi? Araç miktarına göre sanıyorum vergi fazla geliyor. Kar marjına bakmıyor ya da sattığın lüks araca bakmıyor. Bu da yanlış olmuş birazcık. Çünkü biz bayağı pahalı arabalar satıyoruz. Tane satıyoruz ama deli kazanıyoruz. Vergilendirmesi daha fazla olmalı. Yani böyle bir araç sattığın zaman en azından bir 100 bin 200 bin vergisi bence gelmeli gibi geliyor bana. Aha abim geliyor. Üf. Abi sen şu BMW'yi alacağım. Ben biliyorum seni. BMW de şimdi baksana. Güzel duruyor. Ah, Mercedes'e gitti. İyi abim biraz tarz değiştirmiş. Karizmaya bak be. Bu ablam da amma meraklı çıktı bu lüks otomobillere. Hepsini topluyor. Abimin önüne geçti herhalde alım olarak. 27 milyon. Üf üf üf. Tamam. Artık çip krizi başlamış. Fiyatlar artacak. Hemen artmadan alayım. Hemen alalım. Bakalım ne kadar artmış. 27 milyon. Hemen artmış. Allah. <laughs> Bu kadar hızlı geleceğini düşünmemiştim. Hemen artmış ya. 96. Bu fena değil gibi. Bunu alabilirim gibi. 27 var. 16 bunu alırsam o zaman Audi'yi alamam. Bu da 12 milyon.
İki tane bunu da alamam ki. Gerçi alabilirim iki tane ondan. İki tane SUV alabilirim aslında, evet. Audi'yi almayalım, bir şey olmaz. İki tane SUV alalım. İkisi de yeşil bugün. Motor durumları da iyi çünkü. Böyle iyi. Ben bunları da satayım. 3 tane lüks yapabilecek miyim onu deneyeceğim. Hangisini alırsa alsın üzülmem. Çünkü her birinde 3 milyon kar var. <laughs> Audi Audi bakmıyor abi. Motor durumu sağlıklıysa zaten fiyatı Audi ile yakın segmentlerde fiyat olarak en azından orada direkt 3 milyonu dayayabiliyorsunuz. Sen biliyorsun bu işi ha. Sen var ya, hadi sattım gitti. Tamam, artık ofisi geliştirelim bence. 3 tane lüks otomobil şu an alacak param var. Ofisi geliştirdikten sonra da hala alabilirim ya. Bir şey olmaz. Kapatalım. Gel dükkan diyelim. Şimdi yükseltme 1, 1.5, 1.300. Yükseltme 2, 3.5. Bunu da verelim. 28 milyonum kalıyor. Şu an 8 tane otopark alanım var. Bu güzel. Işığımızı açalım. Şu koltukları moltukları da değiştireyim hadi. Para etmiyor zaten onlar. Kime ne ya? Kime ne ya diyelim. Buradan buna geçelim. 28 milyon 8 tane otopark alanım. Hemen gidelim. Lüks otomobilden 3 tane almaya çalışayım. Becerebilir miyim bilmiyorum. Muhtemelen de olmayacak ama. Ya BMW tercih edersem olur da. Bunlardan olmuyor. 97 olur abi. Bunu al. 3 olmasın. Aslında 18'i bu ikisine bölsem 8. İkisi de 8 diyor ama ya. 8 8. Aa, yetiyor pardon. Yetiyor yetiyor tamam. Ama bunlarda o kar marjı var mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. En son değişti çünkü biliyorsunuz. Öyle aldım. 2,5 milyon kaldı. 3 tane lüks otomobil. Rengin de güzelmiş. Şimdi 8 milyonsun. Sen 10 milyon demeyi deneyeceğim. Koydum. 2 milyon kar bunlarda okey. Bunda zaten 3 milyon kar gibi koyabiliyoruz aşağı yukarı. 13 milyon diyeceğim. 12,5'a gitti tamam. Yani 3 milyonun üstünde yine de herhalde aşağı yukarı. 10 milyon diyorum yine. Temiz olsun bizim olsun. Çok pahalı. Motor durumu 95'in altında işte. Bir tık. Şimdi burası niye var? Madem orada oto yıkama var onu anlamadım ama oto yıkamayı bir açayım, oraya mı geliyor? Yo, buraya da gelmez. Bunu değiştirmeyi unutmuşlar herhalde. Orayı almışlar oto yıkamayı ama buradan kaldırmamışlar. Öylece kalmış. Açar açmaz dükkanı geldi. Hoş geldin abicim. Güle güle. Güle güle kullan arabanı. Çok güzel bir tercih.
Bütün araçlar satıldı. 35 milyon TL'de param var. Artık ne yapacağımı biliyorsunuz. Buradaki 8'liği dolduracağım dostlar. Tabii öne Audi'yi koymam lazım. O olmadan olmuyor. O Audi'yi alacağız. Yani Audi'nin masrafı 15 milyon desek geriye kalan 20 milyon civarındakini de diğer 7 araçla tamamlamaya çalışacağım. 8'i doldurduk. Hepsini de araçla artık halledelim. Yeşil rengi geldi. Fena değil. Kötü bir renk değil de fiyatı ne abi ya? <laughs> 15 milyon demiştim ya. Bu fiyat ne? <laughs> Aa, çok pahalı geldi bu. Çok pahalı geldin sen bana ya. 17 milyon. Ha, yanına ucuzları da koyabilirim aslında, bir tane daha lüks bir şeyler alıp 7'ye. Bak bu da güzel. 7'ye de bunu koydum. 9 milyon param var. 6 araç için 9 milyon fena bir fiyat değil. Buradan bir araç daha alıp diğerlerine dandik dundik bir şeyler de alabilirim aslında bak. Ama yani bir araç dediğimde anca BMW gelir. 81 ne abi ya, saçmalama. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? 91. Bu da kötü. 95 altına çok bulaşmak istemiyorum. O ikisi kalsın, pazar alanına gidelim. Çok geç olmadan. Passat koyalım. Değil mi? 96. İndirim indirim kovalamayacağım. Bir tane Megane. Arkaya yakışır. Hocam bu ne abi ya? Böyle Megane mı olur? Corolla bu ne? Bu hep siyah renk arabalar ya. Kontrast verin bana. Kontrast. Ha? Kırmızı. Nice. 95 diyor. Koy kardeşim bunu böyle. 5. 5 değil 4'e koy. Tamam. Ege'ye neden ol? Bir tane ticarimiz neden olmasın hocam? Ticariyi de 1 numaraya koyayım. Aldım gitti. 6 milyon param var. Hala da yerim var. Hangi şu kafam karışmadı inşallah. Kaşkay var. Şu senin rengin de güzel. <laughs> Bunları satabilecek miyim? Hadi hayırlısı. <laughs> Sırf rengi güzel diye alıyorum şu an. Kontrast olsun diye. 4 numara 5'e koydum seni de. 6 müsait mi? 1 müsait değil. 2 müsaitmiş. Aha 8 slot başarım, oley. Tamam. 8'de 8. Okey, başarımı hallettik. Hala 5,5 milyon param var. Bildiğin biz pazar olduk lan. Biziz şu anda pazar. Oha çok güzel oldu. <laughs> Her yer rengarenk bak. İstediğim o kontrastı da yakaladım. Göze hitap eden bir dükkan olduk dostlar. Ya uzaktan geçen herkesin dikkatini çekecektir. Özellikle de ünlem işaretleriyle beraber tabi. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bütün araçların plakalarını, fiyatlarını ayarlayana kadar saat 2 olmuş dostlar. <laughs> Gördüğünüz gibi araç fazla olunca da her şey zorlaşıyor. Sırf açıp deneyeceğim. Şimdi 8 araç var ayrı noktada. Ne kadar yoğunlukta müşteri gelecek? Aynı anda 2 insan, 3 insan girecek mi onu merak ediyorum. Bekleyip göreceğim hatta. Bakacağım. Şuradan da görebilirim. Aa, aynı anda girmiyorlar.
Biri varken öbürü girmiyor. Çok kötü. Neden aynı anda girmiyorlar ya? Kocaman pazarız biz be. Ducato'yu aldı gitti <laughs> terbiyesiz. O kadar araba aldın sen 15-20 milyonluk ya. <laughs> Ducato sen neyin? Onu da denemek istedim dedi herhalde. Üf, şunun güzelliğine bak be. Kar marjı şunlar da yüksek tabi. Arkada birazcık daha az kaldı. Ama olsun. Bunu görmüş olduk. Aynı anda daha fazla insan girmesini isterdim yani. 3 insan girdi, biri sağa gidiyor, biri sola, biri merkezde ortada kalıyor falan. O durum yokmuş. Ona birazcık üzüldüm. Şuradan şöyle insanları görebiliyorsunuz. Bu tarafa dönen zaten sizindir. Öbürleri öbür tarafa döne döne gidiyor. Tek tek geliyorlarmış, tane tane. Bunu bence değiştirmeler gerekiyor. Yani bu kadar kalabalıkken en azından. Evet, bu bölümü o zaman sonlandıralım yavaştan. Bu aracı da satayım. Sonrasında oyunumuzu kaydedelim. Bölümü de bitirelim. Güzel bir gündü. Oyunu kaydet. Devam edeceğiz tabii ki de. Lütfen desteğinizi esirgemeyin kanala ve oyun serisine. Onun dışında tabii Drive 21 oyunu var. Aynı yapımcıdan geliyor. Orada arabayı da sürebiliyoruz. Orada farklı iş kolları da var. Yani birazcık My Summer Car kafasında da diyebiliriz. Gidip kargoculuk da yapabiliyorsunuz. Arabaları sağdan sola malzeme taşıyabiliyorsunuz. Mangal falan yakabiliyorsunuz ve orada her şeyi kullanabildiğiniz için çok daha farklı bir deneyim sunuyor. Ondan dolayı o oyuna da yakın zamanda göz atmayı planlıyorum. Bunun yanında ikisi beraber böyle güzel bir uyum sağlayacak gibi duruyor. O yüzden desteklemeyi unutmayın. Yakında yeni serilerle karşınızda olacağım. Bu seride tabii ki de devam edecek. Güncelleme geldikçe ve yeni bölümler çıkardıkça haberiniz olsun. Hoşça kalın. Bay bay.